Bir göstergeyi düzenlemek, ekranda yerini değiştirmek ya da silebilmek için ilgili göstergenin üzerine basılı tutmanız gerekmektedir. Açılan seçim penceresinde sürükle bırak şeklinde ilgili göstergeyi ekranda istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Sistem otomatik bir şekilde ilgili göstergenin yerini değiştirecektir. Göstergeyi silmek istediğiniz durumlarda tekrardan üzerine basılı tutabilir, ardından çarpı ile ilgili göstergeyi silebilirsiniz. Düzenleme işlemleri için tekrardan üzerine basılı tutabilir, düzenle butonu ile devam edebilir ve ilgili göstergenin göstermiş olduğu veriyi gösterge butonunun üzerine tıklayarak değiştirebilir, tekrardan isimlendirebilir ya da herhangi bir bireysel filtre ekleyebilirsiniz. İlgili gösterge yapmış olduğunuz düzenlemeler kapsamında kendini güncelleyecektir.